Adam. Evet dostlarım. Bak bak yine elimi şaplattım. Şu beklediğiniz efsane çekiliş geldi. Şimdi millet ne yapıyor? Gidiyor al iPhone veriyorum. iPhone yedi, iPhone sekiz, iPhone dokuz. Çekilişler yapıyorlar değil mi? Biz kendi farkımızı ortaya koyarak bir telefon, bir AirPods vermek yerine sizlere kendinizi geliştirebileceğiniz, hayallerinizin peşinden koşarken size lazım olabilecek İngilizce öğrenme fırsatı sunmak istiyoruz. Dostlarım, aranızdan tam üç kişiye Amerika'da ücretsiz dil eğitimi fırsatı. Evet, tam üç kişinin, şu an önümdeki kağıttan okuyorum. Bakın yani okulun sahibinden de videolu onayı huzurlarınızda alacağım. Aylık yedi yüz elli dolar olan okul üç ay boyunca bedava. Yani iki bin iki yüz elli dolarlık bir burstan bahsediyoruz burada. Bunun yanı sıra yüz dolar olan application fee, yani başvuru parası, ayrıyetten yüz elli dolar olan registration, yani kayıt parası. Burada sizin belgelerinizin okula kaydolduğunuzda daha önce gelmişler veya birkaç araştırma yapmışlar bilir. I yirmi diye bir kağıdınız var sizin. Okul kağıdınız, böyle okula hangi tarihler arasında gideceğinizi gösteren böyle bir kağıt. O kağıdın da buradan Türkiye'ye D H L'le üç günde gönderilmesi doksan dolar. O da ücretsiz. Yani toplamda iki bin dört yüz doksan dolarlık bir giveaway'den bahsediyoruz. Bir çekilişten bahsediyoruz. Bir kişiye değil, iki kişiye değil, tam üç kişiye vereceğiz. Yani yedi bin beş yüz dolarlık hediyeyi kaptım. Şu anda takipçilerime, umarım kemik kitleye çıkar ama beni takip eden herkese bir fırsat sunmak istiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki üç aylık İngilizce eğitim veriliyor ama bu okul nerede, nedir, ne değildir? Şimdi onlardan çok kısa bahsedelim. Bu okul Boston'da, Allston Brighton bölgesinde. Harvard'a on dakika, M I T'ye on dakika, Boston merkeze on dakika, trenle, otobüsle ulaşım var. Artı arabanız varsa burada park yerleri de mevcut. Şimdi okulun üç tane misyonu var. Quality, Affordability and Flexibility. Şimdi quality'ye gelecek olursak dostlarım, okulun, ben bu okula daha önce geldim, derslerine girdim. Öğretmenlerin çoğu bir dilden fazla dil biliyor. iki dil, üç dil biliyor. Öğrencilerle interaktif yaparak öğretiyorlar. Öğretmenlerin hepsi E S L sertifikalı. Ayrıyeten öğretmenler daha önce yurt dışında, farklı okullarda, farklı bölgelerde de öğretmenlik yapmış insanlar. Aslında burası böyle aşırı international bir yer. Öğretmenlerden Am-, Amerikalısı var, İngiliz'i var, Hintlisi var, işte Arabı var. Kısaca kaliteli bir eğitim alabileceğiniz, İngilizce öğrenebileceğiniz bir yer. Şimdi affordability'ye gelecek olursak dostlar, okulun normal ücreti aylık yedi yüz elli dolar. Yani siz işte kayıt parasını şunu bunu verdikten sonra yedi yüz elli dolar aylık buraya para ödüyorsunuz. Normalde Türkiye'ye gittiğinizde size bin beş yüz, bin yedi yüz, iki bin dolar paralar çıkabilir. Ama bu okul ucuz. Sadece yedi yüz elli dolar aylık para ödüyorsunuz. Ve çekilişe diyelim katıldınız ve çıkmadı. O kişiler için de indirimimiz var. yedi yüz elli dolar üzerinden yüzde on yani yetmiş beş dolar aylık indiriminiz olacak. Eğer benim aracılığımla gelirseniz. Merak etmeyin, ben para falan kazanmayacağım. Şimdi bazıları sırf ben para kazanacağım diye, aa ona şimdi ben başvurursam ona da para verirler. Ben kendim başvurayım, yetmiş beş fazla ödeyeyim, ona para gitmesin falan der. Benlik paralık bir şey yok, merak etmeyin. Artı hani okula başvururken Türkiye'deyken daha vizem belli değil, alacağım mı almayacağım. Bir application fee var ya yüz dolar.
Onu da elli dolar yapıyoruz. Yani yüz dolar vereceğinize elli dolar vereceksiniz. Belgeleriniz şu bu vize başvurusu alacaksınız, gideceksiniz, başvuracaksınız. Eğer ki vizeniz kabul olmazsa application fee'den yüz dolarınız değil de elli dolarınız yanmış olacak. Ama vizeniz kabul olur da buraya gelirseniz yedi yüz elli dolar yerine altı yüz yetmiş beş dolar ödeyeceksiniz. Ve eğer ki okula bir yıl gelmeyi, yani ben bir yıl boyunca bu okulda olacağım diye imzalarsanız bir yıllık fiyatı ise ay ay bölündüğü zaman taksit taksit ödeyeceğiniz şekilde dört yüz doksan beş dolar. Yani gerçekten Boston'daki en ucuz okul. Gelelim son madde flexibility'ye. Dostlarım, burada çoğu okula haftada beş gün gitmeniz gerekir. Der ki okullar haftada beş gün sabah dokuz öğlen iki. Burası öyle değil. Burası diyor ki biz sabah dokuzdan akşam ona kadar açığız. Sen istiyorsan iki gün gel. İstiyorsan üç gün gel. İstiyorsan dört gün gel. Toplam geleceğin on sekiz saat var. on sekiz saati altı güne sığdır. Ben mesela buraya pazartesi ve çarşamba full geliyordum. Daha gelmiyordum. Kimisi mesela pazartesi salı sabah geliyordu. Cuma full geliyordu. Örnek veriyorum. Kimisi dört sabah geliyor. Yani on sekiz saat doldurun. Nasıl doldurursanız doldurun. Okulun kalitesi, ucuzluğu ve esnekliğinin dışında bir de aktivitelerinden bahsetmek istiyorum. Burada benim de daha önceden saatler geçirdiğim bir aktivite odası var. Bu odada sizin aktiviteleriniz planlıyor. Örnek veriyorum. dört yüz tane öğrenciyi alıyorlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bot partisine gidiyorlar. Öğrencileri alıyorlar, hep beraber kayağa gidiyorlar. Öğrencilerle atıyorum göle gidiyorlar, nehire gidiyorlar. Yani öğrencilerle sürekli aktivite yapıyorlar ve bu aktivitelerin bazıları ders yerine geçiyor. Yani dışarıda atıyorum on sekiz saatin içinde dört saat dışarı aktivite dersi koyuyorlar ve siz oraya katıldığınız zaman hem devamlı gözüküyorsunuz hem de eğlenmiş oluyorsunuz. Okula ayrıyetten diyelim ki geldiniz, dil öğrendiniz, üniversiteye geçmek istiyorsunuz. Üniversitelerden, farklı üniversitelerden temsilciler geliyor ve sunum yapıyorlar. Kendi okullarını, kolejlerini, üniversitelerini tanıtıyorlar. Okuldan onların okuluna böyle geçiş yapabiliyorsunuz. Dostlarım, son olarak okulda bir de Student Ambassador programı var. Yani her sömestr öğrencilerin arasından toplam otuz kişiye çalışma imkanı sunuyorlar. Eğer ki siz de başarılı bir öğrenciyseniz eğitiminizi alırken bir yandan da Amerika'da çalışma fırsatı, para kazanma fırsatı yakalayabilirsiniz. Şimdi yerimizi niye değiştirdik? Çünkü okulun sahibinin masasına gidip ondan da e, onay alacağım çekilişle ilgili. Ondan sonra çekilişin detaylarını açıklayacağım. Evet dostlar, şu anda vereceğimiz çekilişi onaylaması için okul e, sahibiyle beraberiz. Hello. Michelle.
Hi, thank you so much for having me. It's a pleasure to be talking to you guys.
You're welcome. What is your story?
So basically, I'm from Brazil originally. I've been living in the U S for over half of my life, almost thirty years now. I started a school, uh, when I was twenty-four years old, and I came in as a student, and I did my postgraduate, uh, studies here, and then I started the school afterwards, and I've been here ever since, teaching English to students from all over the world.
How many students do you have now?
eight hundred and fifty in total, and we have about six hundred students to come that already applied to the school between both campuses.
Okay.
So basically, we're giving away three scholarships for, uh, students that follow my friend here.
And, uh, each scholarship, it's over twenty-five hundred dollars. It includes the I twenty fee, it includes the course, the materials, the application fee, the registration fee. So we're very excited to have more Turkish students, to have you guys join us and learn some English.
Alright guys, now we got the confirmation from uh, the owner.
Yes, I just wanted to say we're excited to have you guys here. Uh, so follow the rules, apply, and let's see who gets it.
Alright, see you guys. Evet dostlarım, gelelim çekilişimizin şartlarına. Dediğim gibi çekilişte yedi yüz elli dolarlık aylık okul paranızın üç ayı karşılanıyor. iki bin iki yüz elli dolar. yüz dolar başvuru parası, yüz elli dolar eğer vizenizi alıp buraya gelirseniz kayıt parası. Bir de burada hazırlanacak vizede sizin ihtiyacınız olan belgeler buradan Türkiye'ye doksan dolara gönderiliyor. O da ücretsiz. Yani toplamda iki bin beş yüz dolarlık bir burstan bahsediyoruz. Çekiliş için tek yapmanız gereken şey, burada açıyorum. Laptoplu Gezgin. Benim Instagram'ım. Çekilişe katılmasanız da takip edin zaten de. Hani çekilişe katılmak için beni takip ediyorsunuz ve orada bir fotoğraf paylaştım. Çekilişle alakalı son fotoğrafım. O fotoğrafa giriyorsunuz. Açıklamada detaylar yazıyor. Katılım çok basit ve herhangi bir şaibe falan bir şey olmasın diye çekilişi canlı yayında yapacağım. Yani işte yalandan bir şeydi kimseye vermedi, arkadaşına verdi falan olmasın diye, birileri bize saldırmasın diye canlı yayında gayet şeffaf bir şekilde olacak. O yüzden umarım gerçekten ihtiyacı olan birine, dili öğrenmek ve öğrendiği dili ileride kullanacak birine çıkar. Bu çekilişle beraber size kazanırsanız eğer okuldan bir mektup yazılacak. Biz bir çekiliş yaptık. Bu öğrenci bu çekilişi kazandı diye size bir mektup gelecek. Bu mektup geldiğinde zaten vizede bir sıfır önde olacaksınız. Yani siz aslında Türkiye'de okuyordunuz, planlarınız vardı ama bir anda bir çekilişe katıldınız. Yani spontane gelişti. Yani vize görevlisine olayların aslında spontane geliştiğini, bir anda kendinizi çekilişte bulduğunuzu ve kazandığınızı, şu anda Amerika'ya gitmek istediğinizi söylüyor olacaksınız. Okulun verdiği mektupla beraber, çünkü okulunuz ücretsiz olacak ve o mektupla yazacak. bir sıfır önde olacaksınız. Evet dostlarım, çekilişimiz e, bu kadar. Dediğim gibi herkes telefon falan veriyor. Biz de böyle anlamlı bir çekiliş yapalım dedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım kazanan kişiler vizelerini kolaylıkla alır ve Amerika'ya gelip İngilizce sorunlarını çözerler. Bu dili öğrenirler ve şakır şakır konuşurlar diyor. Görüşürüz diyorum.